Merhaba arkadaşlar. Şöyle domates bahçemi göstereyim size. Şöyle küçük küçük salkım domateslerimiz. Şöyle daha önceden tarım kireci atmıştım, böyle görünüyorsa beyaz. Şöyle arkadaşlar göstereyim, toprağa bak. Taş gibi. Gördünüz mü? Bunu atıyorum ki toprağın kökü, bitkinin kökü şey olsun, rahat nefes alsın diye. Toprağın pH değerini düzenliyoruz bununla. Şöyle şu şekil bak. pH düşük topraklarda tarım kireci çok işe yarıyor. Hem ki de sağlıklı oluyor. Şöyle domatesin şu alt kök hastalıkları olmuyor. Siyah kararmalar olmuyor. Şu şekil. Diğer domatesimizi de çapalayalım. Şöyle göstereyim size. Şu şekil. Çapasını da yapalım. Kireçle güzel iyice karışsın birbirine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle toprağımızı görüyorsunuz bak. Şöyle göstereyim. Tane tane yapıyor toprağı böyle. Çok güzel düzenli. Böyle killi topraklarda, sert topraklarda tarım kireci yani bizim burada Erzincan'da işe yaradı yani, bilmiyorum. Benim olduğum bölgede sert olan yerde toprağı yumuşatıyor. Çünkü atmadan önce hep domateslerim hastalık alıyordu. Şöyle göstereyim size. Şu alt kısımda, şu en son kısımda kararmaya başlıyordu. Simsiyah oluyordu. Domates yarıya kadar çürüyordu. Bu kireç işini yaptıktan sonra olmamaya başladı. Yani faydasını gördüm ben. Arkadaşlar. Şöyle bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.